Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. DarkOrbit bize doğum gününde hediye dağıttı. Bu hediye neydi? Bu hediye tabii ki de bir kupon. Kuponumuz Doğa bir Tay Lord. Doğum günü kutlu olsun DarkOrbit gibi bir şey galiba. Yapmışlar kodu. Bu kodumuzda bir aylık premium var, yani V I P'imiz var. Bir tane rastgele Nova atıyor, yüz tane Cip atıyormuş, on beş tane ganimet anahtarı, beş tane prime kupon, iki tane de oil ile bu kuponu oluşturmuşlar. O-, otuz bir Aralık'a kadar geçerli bir kod. Güzel, gene bir elli liralık bir kod diyebiliriz aslında ortalama. Okeydir. Bu kuponu nasıl kullanıyoruz şimdi? Normal istiyorsanız girebilirsiniz. Ben videonun altına koyarım kuponu. Kopyaladık. Oyuna geçelim. Oyuna tıkladım. DarkOrbit ekranını açtım. Kuponlar bölümüne girdim. Buraya yapıştırdım. Kullan dedim. Ve gemimiz artık premium olmuş olduk. Seyir defterine bakalım yazıyor mu? Kupon kullanıldı dedi. Mis gibi kuponumuzu kullandık. Yani bu kuponu kaçırmayın derim. Bedava kupon. otuz bir Aralık'a kadar. Tüm gemileriniz varsa, kaç tane geminiz varsa hepsini kullanın bence. Kaçmaz. Yani daha bu adamlar ne yapsın da <laughs> DarkOrbit oynamasan da kupon bile veriyor. İşte. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.